Tamam güzel canım, güzelsin. Oo, ultisini açtı. Orada öldü o. Güzel abi, aldım o kill'i. O... Bak bak bak, yok oldu, bak bak bak. Oy. Tamam, kuleyi aldım ben. Devam et, devam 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 devam. Vuracağım, vur. Vur Uğurcan. Tamam canım, tamam canım. Şöyle.
Bana
Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yepyeni bir oğlum ne biçim değişik bir giriş yaptım ben. Ben arkadaşlar. Yine Büyük Usta Ligi'ndeyiz ve Büyük Usta Ligi'nde Layla oynayacağım. Fanny salmadılar aslında, Fanny videosu çekecektim. Fanny'yi adam direkt bir anda kilitledi. Bu sebepten dolayı arkadaşlar ben de Layla kilitledim. Dedim başka hero'm yok dedim. Bot lane'de Layla oynayacağım. Çok mükemmel bir çar olduğunu biliyorsunuz. <gasps> Oğlum mavisini ben çalayım. Ya veya çalma lan, oynasın bırak. elli maçı var arkadaşlar, otuz oranı var. Ee, yine de bana Fanny salmadı.
öldü.
İnşallah bir şeyler biliyordur. Çok bir şey bileceğini zannetmiyorum. Bot lane'e sola bir şekilde oynayacağım ben sanırsam. Ee, karşıma doğru lane gelecek. Uğurcan bana yardım et. Boş ver.
Çalayım şunu ya. Hemen Selena falan da var karşıda. Bekle.
Evet, bu arada rünler falan da doğru olmadığı için arkadaşlar e, birazcık geç keseceğim ortam.
Olmadı. Aha. Selena aldı.
O, o mavisi Selena mı aldı? Güzel, tamam, ona blue yok. Ulan otuz oranım var. Alıp ne yapacaksın? Gel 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 gel, seri seri ormanlarımıza. Bu arada karşı blue basacak bizimkiler. Onlar bassın abi. Biz şöyle ormanlarımıza dönelim. Uğurcan tut bunu. Bunu tut. Tut onu. Tut onu. Ben şöyle hemen hızlı bir şekilde alayım abi. Tamam güzel aldım. Gel şöyle bir hızlı bir şekilde mid lane'imize dönelim. Bu arada Fanny kanı aldı. Keserler onu bu arada. Kesebilecekler mi? Yok, kesemediler. Biz şöyle hemen hızlı bir şekilde farm atmamıza devam edelim. Biliyorsunuz arkadaşlar Layla farm yapması lazım hasar vurması için. Biz de seri bir şekilde farm yapmaya odaklanıp farma dayalı oynayacağız. Bu arada keseriz biz onu. Öldü o. Sal. Sal. Abi ya şaka mısın sen ya? Lan kill almıştım. Aha çok güzelsin, çok güzelsin. Bu arada keseriz onu biz. Selena'nın stun'ı tutturdu. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bir de kill bana kaldı. Mükemmel oldu bu. Kill'in bende kalması gerçekten çok güzel oldu. Şöyle hemen hızlı bir şekilde ormanlarımızı da almaya devam edelim. Şöyle de hemen hızlı bir şekilde e, botumu da tamamlayayım. Saldırı hızı botu çıkacağım arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde e, altınımızı da aldık. Biliyorsunuz arkadaşlar Layla ile en son videomda penta atmıştım. Belki de bu maç pentayı zorlayabiliriz. Şöyle hemen hızlı şekilde lane'lere vurmaya devam edelim. Bu arada bu sola galiba. Güzel güzel güzel. Tamam biz o abi minyonlarımızı aldık seri bir şekilde diğer ormanımıza dönelim. Allah bu keser ha bizi. Taş attı.
Sen ölürsün de.
Uğurcan, Uğurcan stun. Tamam kaçtı o geri, o geri kaçtı.
Manam yok mu?
Tamam kesti onu, kesti kesti kesti.
Manam yok.
Kesti.
Çok market çıkıyor.
Aa kesemedi, canı azdı ya. Canı bir kalmıştı ya. Şöyle hemen base'imizi attık hızlı bir şekilde abi. Lane'imizi tekrardan geri gideceğiz. Bu arada Selena'yı çok fazla zorluyorlar. Belki Selena keser mi onları? Yok kesemedi abi. Bizim redimiz çıkacak bu arada. E, orman siteğimiz altı, altı olmuş durumda. Bu arada yardıma geldim kardeşime. Şöyle hop hop. Kanka bunları keseriz. Uğurcan. Uğurcan. Ya adamın Blue'sunu almak için beni aşağı lane'de yalnız bırak.
Geliyorum.
Uğurcan beni aşağı lane'de yalnız bıraktı. Ama ben bunları ikisini de keserim.
Leyla.
Hop bir iki. Ama beni kesmeye zorluyorlar. Uğurcan!
Sana güvendiğim için geldim ben.
Uğurcan! Ya adamın içinde bir şey diyeceğim ama ağır olacak.
Kaldım.
Adamın Blue'sunu almak için gerçekten beni aşağıda yalnız bırakmana değdi mi?
Ya Beyzdeydim Beyze. Oradan anca gittim sana.
Yalan konuşma oğlum. Ben sana Uğurcan dediğimde adamın Blue'sundaydın. Bir de yalan konuşuyor ya.
Değildim.
Tekrar izleyelim abi. O anı tekrardan gösterelim. Uğurcan. Uğurcan. Ya adamın Blue'sunu almak için beni aşağı lane'de yalnız bırak.
Geliyorum. Yok yok gösterme.
Ekranda da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Blue'sunda Blue'sunda niye yalan söyledin Uğurcan? Bir de üstüne üstlük yalan mı söylüyorsun sen bana şimdi?
Yok.
He? Değdi mi Uğurcan?
Değildim artık olduğun için.
Değdi mi bana yalan söyleme? Ölmeme değdi mi he?
Niye öldün? Niye öldün?
Niye öldüm? Acaba neden öldüm? İki tane tank beni zorluyor diye olabilir mi? He? Bana cevap ver Uğurcan.
Yok
Bana bir açıklama yap.
Sarhoştum, hatırlamıyorum.
He? Sen ne yapıyorum? Tabii ya, hatırlamazsın. Ben de seni gün gelecek yalnız bırakacağım be Uğurcan. Neyse gel şöyle mid'e gidelim artık. Birazcık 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 adamlara saldıralım. Orman Steam bu arada on olmuş durumda. Oo, Turtle aldılar. Ben şöyle hemen şu ormanı alayım abi. Bu arada Layla'nın gerçekten gerçekten mükemmel bir hasarı var.
Geleceğim mi?
Bence Leslie'den daha fazla vuruyor. Bize gelmezler, bize gelmezler. Şöyle devam et. Uğurcan bana yaklaş, yaklaştırma onu, yaklaştırma bana onu. Yaklaştırma bana onu. Tamam öldü bu. Güzel. Güzel abi. İkinci killimiz, üçüncü killimizi almışız hatta. Oğlum ben ne ara iki kill aldım lan? Oğlum bu arada Fanny e, otuz oranlı olmasına rağmen bir şeyler biliyor mu Uğurcan? Ne dersin?
Ya sen niye geldin?
Şöyle hemen şu ormanları alayım. Şu minyonları aldıktan sonra kuleyi zorlayabiliriz. Helcurt gelecek. Uğurcan destekle beni. Uğurcan!
Hmm. Ya sakin ol bak aldım.
Ahan ahan. Dal buna, dal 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 dal.
Öldürdüm.
Bam! Öldü öldü.
Al şunu.
Senin şeyin öldü. Güzel abi, bunu da kestik. Change'den ulti geldi, dikkatli ol. Şöyle ben bir şeyimi atayım, çarpımı atayım. Allah. Bunu keseyim bari.
Bırakmıyor.
Hareket hızı aldım, çıkar mıyım?
Kaç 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 kaç.
Allah.
Hadi lan.
Allah! Adam ulti attı ya. Gerçekten ulti attı. Neyse abi güzel güzel. dört iki üç oynuyoruz. İlk itemi çıkana kadar birazcık defans. Şu canavar avcısı kılıcısının ilk item olarak çıkmamın sebebi arkadaşlar, karşıda çok fazla tank var. Tankım hero var. O sebepten dolayı onları rahat bir şekilde eritmeye sağ-, eritmemi sağlayacak. Bak şimdi. O turtle'ı ben alacağım ondan. Kaç vuruyor benim ultim? bir K falan. Tamam güzel. Ee, Turtle aldım. Gold durumu şu anda oyundaki en iyi olan kişi benim. Bu arada vur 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 ölür bu, ölür ölür. Allah Allah, Helcurt geliyor, dikkat. Tamam burada Uğurcan. Ya Alperen'den gel. Benim de nickim çok tryhard değil mi? Mert Arısoy. Uğurcan şurada bak, şuradaki çalda, şuradaki çalda gördüm.
Abi. Korktu
Burada orada orada. Allah. Gatot'tan ulti. Slow verdim. Tamam güzel canım, güzelsin. Oo, ultisini açtı.
Ben bir vurdum.
Orada öldü o.
Hayır hayır.
Güzel abi, aldım o kill'i. O kill'i aldım.
Ölmedi ölmedi.
Şöyle hemen vurmalara devam etmek istiyorum ben de. Moskova beni duvara vurur diye korkmuyor değilim. Şöyle aşağı koridora doğru ben hafiften yol alacağım. Ay, Fanny bir şeyler biliyormuş ha. De bunu dememden sonra ölmesi peki.
Ha, iyi.
Şöyle abi ben hemen hızlı bir şekilde aldım altınımı. Ormanlarımı seri seri dönmeye devam ediyorum. Gold farkının de- devamını açmaya çalışıyorum bir nebze. Şöyle bakıyorum abi item tabloma. Ee, oğlum ben yanlışlıkla bunu mu gösterdim? Neyse abi neyse, tamam tamam güzel güzel, problem yok problem yok. Şöyle abi hızlı bir şekilde alalım. Minyonlarımızı aldık. Hızlı bir şekilde şu ormanı da aldıktan sonra mid lane'e bir desteğe gidebiliriz. Bana canını göster. Uğurcan ulti. Uğurcan ulti. Ulti. Ama güzel güzel güzel. Devam et devam et. Bu öldü öldü bu. Bu öldü. Uğurcan bir tane şemsiyen at ona.
Ben de öldüm abi.
Tamam. Çarpımı attım ona.
Hayır hayır.
Slow verdim Uğurcan. Korudum seni. Güzel. Tamam. Güzel.
Ya.
Güzel abi. Güzel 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 güzel.
Hı?
Tamam. Ee, bu arada şey.
Söyleyeceğim.
Heh.
Aldus'un ismine baksana.
Aldı olsun ismi ne mi? Kaşar Fanny. Oha, bizim takımda da Fanny var. Bu bir subliminal gönderme mi acaba? <laughs> Bunlar pire olduğunu düşünsene bir de.
Evet. Şimdi arkadan kuleye vuracağım.
Evet abi bu arada oy direkt ulti attı abi. Ben buna kendimi yakınlaştırmadan vururum. Uğurcan şuna bir slow. Tamam kuleyi aldım ben. Devam et devam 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 devam.
Kuleye vursana şunu.
Uğurcan vur. Vur Uğurcan.
Aa kule.
Tamam canım tamam canım. Şöyle hemen Turtle'a gir. Turtle gidecek. Turtle gidecek. Turtle tut. Turtle tut. Turtle tut. Tamam.
Yok yok yok.
Vur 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 vur. Vur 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 vur. Direkt al direkt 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 geliyorlar geliyorlar. Allah yanlış yere ulti attım. Oto ulti attım, minyonlar attı. Tamam tamam güzel güzel güzel. En azından aldık abi. En azından aldık Turtle'ımızı her türlü. Şöyle ben minyonlarımı da kestim. Gold tabloma tekrardan bakıyorum. Şöyle bir e, kritik çıkmak istiyorum. Kritik çıktıktan sonra bir de hasım pençelerini yapıştıracağım. Rahat bir şekilde can çalmak için veya onun yerine... Allah Allah. Vur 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 vur. Oy oy oy. Yok ediyorum.
Mi?
Bana sal bana. Ben kestim onu çünkü. Güzel canım. Allah Uğurcan göremiyorum seni.
Bak. Kurtar beni.
Ha tamam tamam, kaçtı kaçtı güzel. Ay Moskova'dan ulti. Slow verdim. Allah sana ulti attı.
Hayır hayır. Ya bir saniye var.
Çıkamayacaksın değil mi? Ay bunu da kestim.
Aa, bir saniye var. Bir saniye.
Helcurt geliyor. Şöyle ben bir slow vereyim ona da. Ay tamam doşladım çivilerini. Güzel adam burada.
beş level ya.
Gel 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 keseriz bunu da keseriz bunu da keseriz. Bak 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 ben şimdi yok olması yok olmasına hazır mısın? Bak bak. Bak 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 bak. Bak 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 yok oldu bak bak bak.
Güzel oldu.
Oy! Çok sağlam vurmuyor muyum?
Oy.
Çok sağlam vurmuyor muyum peki? Ulan Layla her ligde güçlü lan.
Makine gibisin ha.
Oğlum var ya benim adım makine zaten. Tabii benim göbek adım makinaydı. Şöyle ben bir de Hasım pençelerini Hasım pençelerine bir bitmeyen savaş çıkayım da daha hem hareket hızım gelsin hem hasarım farklı olsun hem de gerçek hasar vurayım. Şöyle tamam bunu da şu ormanı da alayım. Seri seri orman dönüyoruz. Bu arada amblemim gerçekten kötü. Keşke can yenileme ürünü girseydim. Belki can yenileme ürünü girseydim adamların arasında daha rahat kalabilirdim aslında ama can yenileme ürünüm olmadığı için birazcık sıkıntı olacak bu benim için ilerleyen zamanlarda. Helcurt'un e, kasıldığını düşünsenize bir tane çivi vuruyor, yok oluyorum. Ultimi hazırladım. Boom. Allah adam şey attı, skill attı.
Lan tamam.
Tamam geldim ben bu arada keserim bunların hepsini. Hepsini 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 hepsini. Öldü bunlar öldü. Ay o kaçtı. Gel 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 bakalım buraya gel gel. Ulan vurduğum hasara bak lan. Bak bu da öldü. Yok oldu bu. Yok oldu.
Bunu da kes.
Güzel.
Hadi. Helcurt'u Helcurt'u
Oğlum benim Layla vuruyor he. Mistik Ligi'nde de çekmiştik abi. Oğlum sur vermeyin ya. Bu kadar kolay bitemez. Bitemez.
Benim o kill.
O kill sen aldın değil mi? Garip bir oyundu gerçekten.
Evet.
Büyük Usta Ligi'nde Layla oynamak. Layla ile bile maç taşıyabiliyorsunuz arkadaşlar. Üst düzey bir hareket yaptım mı? Hayır gerçekten yapmadım. Sadece farmladım ve doğru yerlerde fightlara geldim. Oyun bundan ibaret arkadaşlar. Temiz bir şekilde puanımızı da aldık. Kaça kaç oynamışım? Kaç K hasar vurmuşum? Onları gerçekten merak ediyorum. Evet M V P şaşırmadık. yetmiş beş K hasar vurmuşuz on dakikada. Güzel bir hasar. Böyle bir video oldu. Serinin devamını gelmesi istiyorsanız arkadaşlar videoya like atıp hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.